Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Ey Peygamber! Kadınları boşadığınız zaman iddetleri süresinde temizlendiklerinde boşayın ve iddeti sayın. Rabbiniz Allah'tan korkun. Onları evlerinden çıkarmayın. Onlar da çıkmasınlar. Ancak açık çirkin bir hayasızlık göstermeleri durumu başka. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Kim Allah'ın sınırlarını çiğnerse gerçekte o kendi nefsine zulmetmiş olur. Sen bilmezsin, olabilir ki Allah bunun arkasından bir iş, durum oluşturur. Sonra üç iddet bekleme sürelerine ulaştıkları zaman artık onları maruf, bilinen güzel bir tarz üzere tutun. Ya da maruf üzere onlardan ayrılın. İçinizden adalet sahibi iki kişiyi de şahit tutun. Şahitliği Allah için dosdoğru yerine getirin. İşte bununla Allah'a ve ahiret gününe iman edenlere öğüt verilir. Kim Allah'tan korkup sakınırsa Allah ona bir çıkış yolu gösterir. Ve onu hesaba katmadığı bir yönden rızıklandırır. Kim de Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Elbette Allah kendi emrini yerine getirip gerçekleştirendir. Allah her şey için bir ölçü kılmıştır. Kadınlarınızdan artık adetten kesilmiş olanlarla henüz adet görmemiş bulunanların iddet süreleri eğer şüpheye düşecek olursanız bilin ki üç aydır. Hamile kadınların bekleme süresi ise yüklerini bırakmaları ile biter. Kim Allah'tan korkup sakınırsa Allah ona işinde bir kolaylık gösterir. Bu Allah'ın size indirdiği emridir. Kim Allah'tan korkup sakınırsa Allah kötülüklerini örter ve onun ecrini büyütür. Boşadığınız kadınları gücünüz oranında oturmakta olduğunuz yerin bir yanında oturtun. Onlara darlık ve sıkıntıya düşürmek amacıyla zarar vermeyin. Eğer onlar hamileyseler yüklerini bırakıncaya, doğumlarını yapıncaya kadar onlara nafaka verin. Şayet sizler için çocuğu emzirirlerse onlara ücretlerini ödeyin. Durum ve ilişkilerinizi kendi aranızda maruf, güzellikle ve İslam'a uygun bir tarz üzere görüşüp konuşun. Eğer güçlük içine girerseniz, bu durumda çocuğu babası için bir başkası emzirebilir. Geniş imkanları olan nafakayı geniş imkanlarına göre versin. Rızkı kısıtlı tutulan da artık Allah'ın kendisine verdiği kadarıyla versin. Allah hiçbir nefse ona verdiğinden başkasıyla yükümlülük koymaz. Allah bir güçlüğün ardından bir kolaylığı kılıp verecektir.
Ülkelerden niceleri vardır ki Rablerinin ve onun elçilerinin emrine karşı gelip azmışlar. Böylece biz de onları çetin bir hesaba çekmişiz ve onları benzeri görülmedik bir azapla azaplandırmışız. Artık o ülkelerin halkı yaptığı kötülüğü tattı ve işinin sonucu bir hüsran oldu. Allah onlar için şiddetli bir azap hazırlamıştır. Öyleyse ey iman eden temiz akıl sahipleri, Allah'tan korkun. Doğrusu Allah size bir zikir, uyaran, hatırlatan ve öğüt veren Kur'an indirmiştir. İman edip salih amellerde bulunanları karanlıklardan nura çıkarması için Allah'ın apaçık ayetlerini size okuyan bir elçi de gönderdik. Kim iman edip salih bir amelde bulunursa Allah onun içinde süresiz kalıcılar olmak üzere altından ırmaklar akan cennetlere sokar. Allah gerçekten ona ne güzel bir rızık vermiştir. Allah yedi göğü ve yerden de onların benzerini yarattı. Emir bunların arasında durmadan iner. Sizin gerçekten Allah'ın her şeye güç yetirdiğini ve gerçekten Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşattığını bilmeniz, öğrenmeniz için.